İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşkı olmayan gönül misali taşa benzer. İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşkı olmayan gönül misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ahu tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ahu tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer.
Geç Yunus endişeden, ne gerek bu pişeden, ere aşk gerek önceden, demdem dervişe doğru. Geç Yunus endişeden, ne gerek bu pişeden, ere aşk gerek önceden, demdem dervişe doğru.
TRT Müzik ekranından merhabalar. Santurun Sesi adlı programımıza hoş geldiniz. Bu bölümde her zamanki gibi eşim Damla Anar ve kardeşim Selahattin Anar yanımda ve bir de misafirimiz var. Zilan Hasret Yıldız. Hoş geldin Zilan.
Hoş gördüm abi, merhaba.
Seni aramızdan görünce biz de mutlu olduk.
Ben de çok mutluyum.
Santürümüzün sesini bu sefer 3 tane erbanimizle duyurmaya çalışacağız. Girişte Yunus Emre'nin bir şiiriyle başladık. Kendi yaptığım bir besteydi. İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Müthiş bir tanımlama. Şimdi Yunus Emre demişken yine onun tadında, onun lezzetinde Anadolu'dan bir mutasavvıf şairin şiirine yaptığım besteyle devam edelim. Elmalılı Ümmü Sinan'ın Bizi Güzel Muhammed'den Ayırma adlı şiirini seslendirelim. Bir deyiş formatıyla ben besteledim. Ya, deyişi hep bağlamada dinlemeye alışkındır izleyicilerimiz ama bir de santürde dinlesinler. Her bölümde muhakkak bir deyiş çalıyoruz ve bir ilahi çalıyoruz. Santürle tınısı nasıl duyulsun diye. Çalalım mı?
Çalalım.
Medet Allah sana sundum elimi, bizi güzel Muhammed'den ayırma. Gayrı kime arz edeyim halimi, bizi güzel Muhammed'den ayırma. Bizi güzel Muhammed'den ayırma. Göster cemalini bize görelim, ayağın tozuna yüzler sürelim. Kabul et canımız kurban verelim, bizi güzel Muhammed'den ayırma. Bizi güzel Muhammed'den ayırma.
Enbiya evliya çıka köşküne, mest olalar anberine müşküne. İmam Hüseyin'in kanı aşkına, bizi güzel Muhammed'den ayırma. Bizi güzel Muhammed'den ayırma. İmam Hüseyin'in kanı aşkına, İmam Hüseyin'in kanı aşkına, bizi güzel Muhammed'den ayırma. Bizi güzel Muhammed'den ayırma. Ümmi Sinan bunu söyler gümansız. Giderler cesedi içinde cansız. Huri cennet ki gerekmez ansız. Bizi güzel Muhammed'den ayırma. Bizi güzel Muhammed'den ayırma.
Evet, Elmalılı Ümmü Sinan'dan bir eser seslendirdik. Kendi bestemizde. Şimdi Şehbenderzade Filipeli Ahmet'ten, onun Amak Hayal kitabından bir eserle devam edelim. Güneş yanar, alem döner, bir gün gelir hepsi söner. Ey sahibi ilmi hüner, bilir misin sebebi kim?
Güneş yanar, alem döner, bir gün gelir hepsi söner. Güneş yanar, alem döner, bir gün gelir hepsi söner. Ey sahibi ilmi hüner, bilir misin sebebi kim? Ey sahibi ilmi hüner, bilir misin sebebi kim? Her zerre fert yoktur eşi, acep bunlar kimin işi? Her zerre fert yoktur eşi, acep bunlar kimin işi? Ey kendini bilmez kişi, bilir misin sebebi kim? Ey kendini bilmez kişi, bilir misin sebebi kim?
Ne gelen var ne giden var, ne solan var ne biten var. Ne gelen var ne giden var, ne solan var ne biten var. Ne gülü var ne diken var, bilir misin sebebi kim? Ne gülü var ne diken var, bilir misin sebebi kim? Haktır desen manası ne? Sebep midir bir kelime? Haktır desen manası ne? Sebep midir bir kelime? Soruyorum sana yine, soruyorum sana yine. Bilir misin sebebi kim? Bilir misin sebebi kim? Soruyorum sana yine, soruyorum sana yine. Bilir misin sebebi kim? Bilir misin sebebi kim? Güneş yanar, alem döner. Bir gün gelir hepsi söner. Güneş yanar, alem Döner. Bir gün gelir hepsi söner. Ey sahibi ilmi hüner, ey sahibi ilmi hüner, bilir misin sebebi kim? Bilir misin sebebi kim?
Şimdi Zilan, biz her eserde böyle kafamıza estiği gibi araya doğaçlamalar koyup çalıyoruz.
Evet.
Bu eserde de, diğer iki eserde de hep öyleydi. Şimdi programımızın sonuna doğru yaklaştık. Son bir eserle veda edeceğiz. Osman Kemali Baba'dan Gönül ne dalmışsın şu bahri gama diyelim. Bu haftalık Santur'un sesini bu kadar duyurabildik. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Müzikle kalın, muhabbetle kalın.
Gönülüne dalmış şu bahri gam, bu gam yakışır mı İbni Adem'e? Şad olmak istersen şad olam deme. Bu dar mihnette gülen olmadı. Ne namı ne nişan, ne şandan eser, ne tarih ne zaman, ne kalır haber. Hadisat bir Durmayıp geçer. Hadisat bir yerdir, durmayıp geçer. Önünden hiç kurtulan olmadı. Önünden hiç kurtulan olmadı. Sakın ar içinde koyma sen ömrün heba etme, acı kendini. Varlığından utan, tanı Rabbini. Varlıktan büyük sorulan olmadı. Kemalin utkundan olanlar agah, bilirler söyleten, söyleyen Allah. Bu söz benim değil, hakkındır billah. Arifler sözünde yalan olmadı.